Felsefe olmayınca ne ahlak olur, ne kültür olur, ne bilgi olur iddia ediyorum.
Bunun ertesi günü bunu eleştirmeye başlıyorlar.
Tabii ki.
Niye? Daha iyisini nasıl yaparız diye.
Gayet
Şimdi bu bir kültür meselesi hocam. Yani bizde eleştiri küfür gibi bir şey.
Şimdi bağımsızlık ve özgürlük benim karakterimdir diyen adamı siz bir kalıbın içerisine sokarsanız o dün sorunları öyle çözmüş olabilir. Bugün baksa sorunları farklı çözebilir.
Çünkü milliyetçilik de, dindarlık da nihayet duygularımızla, heyecanlarımızla ilgili bir olaydır. Çarpım cetveli gibi, laboratuvardaki bir fizik deneyi gibi objektif bir alan değil.
Doğru. Topluluklar hep beraber kalkınmazlar. Topluluğun içindeki o %2 önde koşması gereken kitle nefes alarak alır bu görevi üzerine ve bütün toplum onlarla beraber koşar.
Biz bu problemimizi nasıl çözeceğiz? Daha bizde küçüklükten mahalle baskısıyla kendimize benzetiyoruz.
Verdiğin teşviğin hesabını sormaz ise varacağın nokta nedir? Kaynak transferine dönüşmüştür.
İki tane şey var. Bir, herkesin yaptığını herkes gibi yapan. İkincisi, herkesin yaptığını herkesten farklı yapan. Üçüncüsü, kimsenin yapmadığını yapan.
Ne yapan?
Şimdi biz birincide varız, ikincide bir miktar az, üçüncüde hiç yokuz.
Hiç.